Herkese merhaba. Kaldığımız yerden oyun serüveniyle devam ediyoruz. Yani başlıyoruz diyebilirim. Evet, Critical Strike tam olarak telaffuzunu edemedim galiba. Eğlenceli bir oyun, Counter'a benzer bir oyun. Gayet de başarılı. Şurada bana ulaşabilirsiniz. BrktrCraGame isminden. Oyunumuza hemen geçelim. Oyna diyelim. Şöyle oyun modları falan var. Özel oda falan diyorlar. Oda ismi kurabiliyorsunuz. Oyun modu diyebiliyorsunuz. Oyuncu limiti. Sonra oda oluştur ve yer seçimleri falan yapabiliyorsunuz. Ardından cephaneliğiniz var şurada. Silahınızı, tüfeğinizi, keskin nişancınızı, bıçağınızı ve kazanmış olduğunuz sandıkları açabiliyorsunuz. Ardından oyna diyelim. Burada çatışmalar aranıyor. Ve evet, hemen aktif olan kişiler varmış demek ki. Bakalım zorluk derecesi ne kadar olacak. Şu anki zaten açıklamayı sizler de görüyorsunuz. Evet, savaş diyelim ama. Maçı kazanmak için 30 kişiyi öldürmemiz gerekiyor. Batı yönetimi diyor. Evet. Gayet zor kişiler şu an ölmüyorlar maalesef ki. Of. Fena öldürdü beni sağ olsun. Öcümü almış oldum.
Az önce beni öldüren sen miydin? Evet. Of, kafadan öldü. 16-16. Evet. Yani fırsatı değerlendirmek lazım. Sağ olsun benim takım arkadaşlarım nereye gitti? Tekrardan devam edelim. Rakip takımı önde şu an. Aman Allah'ım. Aynı kişi tekrar nasıl beni vurabiliyor ya? Maalesef ki kaybettik. Sağ olsun yendiler bizi. Evet. 5. seviyeye kavuşmuşum. Rakip çok güçlüydü. Maalesef. Biraz izleye uğradık. Player A7F en çok kişiyi öldürmüş. Sağ olsun beni de 2 kere vurdu. Ardından 14 kişiyle ben geliyorum. Tekrar oyna diyelim, bakalım ne sonuç çıkacak. Videoyu kısa sürdürmek istemedim. Bu arada yorumlar kısmında yorumunuzu atarak iletebilirsiniz. Başka hangi tür oyunların gelmesini istersiniz? Yorumları tek tek okuyorum, bilginiz olsun. Evet.
İnşallah bugün açılacak bu oyun. Ve açıldı bile. Tüfekle oynamak istedim. Of. Havuzun içinde beni vurdu ya. Nasıl bir fantazin var senin arkadaşım ya. Abi çok güçlüler. Benim takım arkadaşlarım hiç yok mu ya? Bayağı saçmaladı oyun. İyi güzel. Bir kez daha öldürdüler sağ olsun. Rezil oluyoruz şu an. Abi benim yerim güzel ya. Ben buradan kalkmak istemiyorum yani.
Bir kişi daha ölürsek oyunu kazandılar. Maalesef ki oyunu tekrardan kazandılar. Bayağı sinir oldum. Yine bir bozguna uğrattılar. Yani bayağı kötü oldu bugünkü oyunumuz diyebilirim. Ya abi baksana, en çok öldürmeyi ben yapmışım. Lakin biz kaybettik. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu oyunumuz bu kadardı. Tabii ki de bunun devamı gelecek. Yani bölümlerin devamı gelecek. Yorumlarda sizler de belirtebilirsiniz. Hangi oyun türlerinden keyif aldığınızı ve hangi oyunları atmamı istediğinizi yorum atarak iletebilirsiniz. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Videoya like atarak görüş bildirilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kalın sağlıcakla, görüşmek dileğiyle.